Kıymetli dost, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz konfor alanından nasıl çıkabiliriz veya konfor alanı nedir veya ne değildir. Öncelikle konfor alanı tanımlayacak olursak, konfor alanı bireyin rahatlık hissettiği, güvende olduğu ve kendini tanıdığı bir alandır. Kişi genelde bu alanda değişiklik yapmak istemez. Konfor alanının hem olumlu hem de olumsuz yönleri bulunmaktadır. Konfor alanının olumlu yönleri bireyin psikolojik olarak dinlenmesine, gevşemesine ve kendini güvende hissetmesine olanak tanır. Bu alan stresin azaltılmasına, zihinsel ve duygusal dengeye katkıda bulunur. Birey bu alanda kendini daha iyi anlar, becerilerini geliştirir ve güven kazanır. Ayrıca konfor alanı kişisel sınırların korunmasına ve bireyin kendi ihtiyaçlarına odaklanmasına yardımcı olur. Konfor alanının olumsuz yönleri ise gelişim ve öğrenme için engelleyici olur. Bu alanda kalarak risk almayı ve yeni deneyimler edinmeyi reddeder. Bu durum yeniliklerden kaçınma, rutine sıkışma, kişisel gelişim önündeki engellerin oluşmasına neden olur. Ayrıca sürekli konfor alanında kalmak zamanla bireyin kendini kısıtlamasına ve hayattan zevk almamasına neden olur. Gelişim için konfor alanının dışına çıkılmalı ve yeni deneyimlere açık olmak gereklidir. Yeni deneyimler öğrenme, büyüme ve kişisel gelişimi destekler. Bu süreç başlangıçta rahatsızlık ve belirsizlik meydana getirebilir. Ancak uzun vadede bize yeni bakış açıları, beceriler ve deneyimler kazandırır. Konfor alanının zaman zaman dışına çıkarak yeni deneyimler edinmek bize kendimizi keşfetmemize, hayattan daha fazla keyif almamıza olanak tanır. Konfor alanı psikolojik durağanlık ile kişisel gelişim arasındaki dengeyi bulma sürecinde önemli bir rol oynar. Bu dengeyi sağlamak sağlıklı bir şekilde gelişimimizi ve mutluluğumuzu destekler. Konfor alanından çıkmak genellikle başlangıçta zorlayıcı olabilir. Ancak adım adım atılan ufak adımlarla gerçekleştirmek en sağlıklı olanıdır. Konfor alanından çıkmada 7 adım önerebiliriz. Birinci adım, yeni deneyimler. Yeni bir şey denemek, konfor alanını genişletmenin harika bir yoludur. Farklı bir hobiyi denemek, bir kursa katılmak veya seyahat etmek gibi aktiviteler yeni deneyimlere yardımcı olur. İkinci adım, küçük adımlarla başlamak. Konfor alanında çıkmak için büyük bir adım atmak yerine küçük ve adım adım ilerlemek daha etkili olur. Yavaşça ve küçük adımlar atmak gelişimimiz için en ideal yöntemdir. Üçüncü adım, korkularla yüzleşmek. Korkularımızla yüzleşmek konfor alanının dışına çıkmada önemlidir. Korkularınızı anlamak, onlarla başa çıkmada ve yeni şeyler denemede yardımcı olur.
Dördüncü adım yeniliklere açık olmak. Farklı fikirlere, farklı bakış açılarına ve farklı insanlara açık olmak konfor alanını genişletmenin en önemli bir adımıdır. Farklı düşünceler, farklı bakış açıları bize yeni perspektifler sunar. Beşinci adım rutinleri değiştirmek. Günlük rutinlerini değiştirmenin alışılmışı terk etmene ve farklı deneyimler yaşamaya yardımcı olur. Küçük değişiklikler bile bizde büyük farklar oluşturabilir. Altıncı adım risk almaktan korkmamak. Yeni bir şey denemek veya bir değişiklik yapmak risk olabilir. Ancak bu risklerden kaçınmak gelişimimizin önündeki en büyük engeldir. Kontrollü risk almak, gelişmek ve değişmek için önemlidir. Yedinci adım destek almak. Yeni deneyimler adım atarken destek almak çok önemlidir. Arkadaşlarımızdan, ailemizden veya bir danışandan destekleyici bir bireyle bu süreci paylaşmak motivasyonumuzu artırır. Bu adımları yavaşça uygulamak ve sabırlı olmak önemlidir. Konfor alanımızın dışına çıkarken kendimize zaman tanımalı ve kendi hızımızın farkında olarak ilerlemeliyiz. Her adım konfor alanının genişlemesine ve yeni deneyimlerle dolu bir hayatı keşfetmemiz için bize fırsat sunabilir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, tavsiye etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bütün iyi ve güzel günler hepinizin olsun.